Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün e, kovanlarımızın tamamen ilkbahar bakımına e, yapıyoruz. Şerbet vermeye başlayacağız. Bana doğru çevir biraz anne. Heh.
Sen de zaten.
Tamam. Şimdi köye geldik. Körümüzü yaktık. Hemen arımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çuvalımızı yavaşça açıyoruz. Kek vermiştik en son.
Maşallah maşallah.
Evet, kekimizi bitirmişler arkadaşlar keki. Şöyle arının mevcudu çok güzel. Ben size telefonu alıp göstereyim.
Onu görüyor musun? Görüyor.
Şöyle arkadaşlar mevcut. Mevcut harika diyebileceğimiz seviyede. Şimdi arının kontrollerini yapacağım ben. Ee, hem kek vereceğim hem de şerbet vereceğim. Al anne. Evet. Bu arada kameraman annem. Ee, arkadaşlar ben buna bir tane de e, şey vereceğim. Ee, önceki yıldan kalma bir tane peteğimiz vardı. Onu vereceğim. Ee, arı gerçekten çok güzel e, gelişim göstermiş. Şunu bir açalım da. Arılar yesin güzel. Şimdi ölmesin. Hemen anneme dedim bıçak aldık mı almamışız. Ben de hemen tahtadan bıçak yaptım kendime.
Bana, bana orada getirsin.
Ya ya gerek yok. Evet arımız
Soktu. Soktu, soktu, geldi soktu.
seni elinden mi? Tamam, hiç debelenme, daha çok sokar bak ha.
Debelenmiyor zaten.
Aman ha. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
<laughs> İyi şifa olur anne, şifa olur.
<laughs> Ha, şifa şifa. Oruçta iğne vurulmaz ya, bu iğneleri dek gelir. Van geliyor, bıçağı versin.
Yok yok, bıçağa gerek yok. Çok sokmaya falan şey yaparsa yavaşça çekil git anne bu tarafa. Kendim bakayım ne yapayım.
Van gelsin, Van'ı soksunlar. Van kaçıveri.
Evet. Bu bu çerçeve komple yavru arkadaşlar. Şöyle arkalı önlü. Mevcut çok güzel gelişmiş. Ana arıyı bir görürsek çok sevineceğiz de göremedik. Üste kadar yavru yapmış arkadaşlar. Bu çerçeve komple yavru. Şurada hafif bir balı var. Diğer çerçeveye de bakacağım. Sonra peteğini, sonra Şurubun her şeyini vereceğiz. Kapatacağız arkadaşlar. Ana arımıza bir bakalım. Burası da komple yavru arkadaşlar. Daha kapatmamış. Polen geliyor çok cüzi miktar. Arımızın yiyeceği de var. Ama ana arı yok. Bunun ana arısı geçen yılın anası arkadaşlar. Gerçi ikisi de öyle de. Ah evet.
Kız dur darayım.
Tabii bir şey olmaz. Evet ben keki getireyim. Baba bıçağı verir misin?
Bıçağı vereceğim size.
Poşet mi kessin?
Bir şeyler edecek ya ne edecek.
Kek keseceğim.
Naylonla mı koyacağız?
Ben koyacağım onu. Ende dur. Şöyle arkadaşlar buraya kekini koyuyorum. Düzgünce. Şimdi şurubunu koyacağız. Baba şimdi onu koy ver. Poşetin üstüne koy ver. Tut şunu.
Düşecek.
Şerbetle koysak olur.
Yok dök. Dök dök. Yok. Yarısını dök. Ha, dök. Yok yok yok.
Yarısını dök.
Tamam. Az daha dök. Tamam. Hemen şöyle havasını alıyoruz.
Kendileri deli ama.
Tabii bunu kendileri deler. Böyle koyuyoruz işte. Böyle bırakıyoruz. Sonra arımızı gene üşümesin diye arkadaşlar böyle kapatıyoruz. Sonra bir
Şeyi koyacaksın mı? Koydun mu?
ne?
Getirdiğin şeyi.
Sende et var uzunla koy oğlum.
Getirdiğin o şeyi.
Peteği mi? Peteği unuttum bak ya.
Ha pete pete. Ardını da bilemedim.
Evet arkadaşlar petek böyle. Bu bunda Gökçeada balı var biraz. Hemen koyacağım bunu. Sağ ol anne, sen olmasak vallahi unutuyordum ya. Şimdi ben bunu aslında koymasam da olur da e, birkaç gün gelmeyeceğiz biz. Bayrama kadar belki gelemeyiz. Belki de geliriz ama gene de belki de bakamayız.
Zor.
Onun için böyle hemen Tedbirimizi alalım.
Maşallah maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu arının bakımı bitti arkadaşlar. Ee, şöyle arka taraftan gelenle buradan göster istersen. Basma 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 aman.
Dur dur dur.
Dur dur basma, debelendirme. Şey var onda dat. Hı.
Şuradan anne, şuradan.
Ha.
Gel gel ha.
Arkadan.
Evet, bu arımızı da açıyoruz arkadaşlar. Bu arıyı hiç açmadık.
Ha, burayı yiyeyim.
Belki de öldü.
Maşallah maşallah maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oo, çok güzel. Bu arı biraz saldırgan baba, alacık geri düştü.
He?
Saldırgan biraz. Çuval var mı?
Saldırganımış geri doğru.
Bir tane çuval lazım bize.
Çuval getirelim ya. Onun içinde, onun üstünde şey var. Arı var.
Olsun, hiç olmaz. Kaç biraz geri kaç. Arı sokar bu.
Arı ben Güray'dan getireyim çuvalı.
Tamam, bir tane yem çuvalı temiz olsun ama. Evet. Bu arıyı arkadaşlar çuvalla zaten sıkıştırmıştık. Buna gene ben bir tane petek vereceğim. Evet şöyle. Oo, maşallah maşallah. Buna iki tane de versek olurmuş ya. Bu arının anasını arkadaşlar ölmüştü. Değiştirdik. Ben size şöyle göstereyim. Ee, anneciğim alayım. Evet. Arkadaşlar şu şekilde yavruyu kapatmış. Ee, ben şimdi bunun stok durumuna bakacağım. Muhtemelen stokları az. Hemen stoğunu ayarlayacağız. Bir tane petek vereceğim. Buna gelirken tekrar e, petek getireceğim. Bu arının gelişimi çok güzel. Annemin elini sokmuş arkadaşlar. Göster bakayım anne.
Şey bir şey yok, aldım arı şeyini.
Ee, evet.
Değilse.
Ne?
Sokucunu.
Tut bakalım. İğnesi anne, iğnesi.
Bismillahirrahmanirrahim. İğnesini. Sokucu. İğnesini aldım.
İyi.
Ay maşallah.
Oğlanların izler de bana kızarsa bilmem anne bak.
Niye?
Annem arıya soktu.
Yok canım arı.
<laughs>
Ben arısı bir şey etmez.
Evet arkadaşlar, arıya alerjisi olana dokunur arı. Yoksa faydalı bir sokuş diyorlar. Yani arı sokmasının faydası var diyorlar. Tabii biz görmedik, bilmiyoruz da. Allah biliyor yani. Ne bileyim.
Maşallah maşallah.
Evet. Komple güzelce kapatmış yavrularını. Erkek atmış mı diye bakıyorum. Erkek atmamış arkadaşlar daha. Ama erkek atar. Şurada bal stoğu var. Ee, güzel kapalı yavru. Ha, erkek atmış arkadaşlar. Bakın burada erkek gözleri var. Erkek atması ne demek? Yani arının E, oğul eğilimi e, başlamış demek. Yani oğula gidebilir demek arı. Ana arı yetiştirilebilir demek. Bir sürü anlamları var. Ben bu arıyı fazla kurcalamayacağım. Yavrusu da çok güzel. Kurcalayamayacağım zaten. Bunu hemen kapatacağız inşallah. Önce peteğini vereceğiz. Şu şekilde arkadaşlar, petekte biraz bal var. Hemen buraya koyacağım. Buna yavru atacaklar. Buna şimdi atacaklar ama bu arıların sürekli peteklenmesi lazım. Hemen şöyle koyayım. Şurada kekimiz var. Kimi arıcı da der ki bu mevsimde arıya kek verilmez. Arı kek arıyı kırar falan diyorlar. Arkadaşlar imkanlar dahilinde arıcılık yapıyoruz. Yani e, başka bir yerde çalışıyoruz, geliyoruz. Arıya bakmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı bizim arıcılığımız olduğu kadar. Zaten iki kovan var yani. Diğer insanların ne düşündüğü çok da önemli değil. Onların sorunu yani. Bizi ilgilendirmez. Hemen şerbetini de veriyorum. Bunlar şerbet de arkadaşlar e, aşağı yukarı bir buçuğa bir. Yani bir buçuk şeker, bir su. Bir ölçü su.
Kaynatıyorum ben denim.
Kaynatmalı bu. Yoksa kaynatmazsanız arkadaşlar ya da kaynamış suda yapmazsanız şerbeti, şerbet bozulma eğilimi gösterir. Ekşir. Ekşime diyoruz ya. Şerbet ekşir anne.
Hı hı.
Bu ekşimez.
En, biz de kaynatırdık da ondandır.
He, kaynatacağım biraz hafif, yani kaynama derecesinde hemen şey yapacağım. Bunu da hemen buraya koyuyoruz.
Enden alıp akıtacak.
Annem de eski arıcı arkadaşlar. Benim eskiden beş on kovan vardı arı. Biz te yıllardan beri arıcılık yapıyoruz da. Ona göre işte. <laughs> Çok da değil. Evet, bu kovanı da kapatıyoruz arkadaşlar. Babam da gelemedi. Çuval getireceğiydi de. Bunu da koyayım olmazsa. Tamam. Tamam. Hadi bunu. Bunların faydası izolasyon sağlar arkadaşlar kovana. O yüzden sıcak tutar yani. Üstten alttan kuluçkalık sıcaklığı var. Bunun sağlanması lazım kovanda.
Evet. Oturmadı da niye öyle oldu? Anlamadım. Çuval fazla <laughs> geliyor. Dur. Şunu
Şey ay Allah'ım, bacaklarında şey var, polen var.
polen tabii ki polen. Polen getirir anne. Polen getirmese yavruyu yapmazdı.
Demek ki buluyor bunlar da.
Tabii. Sen hemen.
O çiçeklerden şeylerden bulurdur o.
Yani bademler falan hep açmış ya.
Açtı açtı.
Evet arkadaşlar. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Ee, bugün arıcılık videosunun sonuna geldik. İlkbaharda inşallah burayı komple arı yapacağız. Ee, bu yılki hedefim yirmi kovan. Ee, olursa olur. Olmazsa e, ben güzel hayaller kurmuş olurum. Ee, hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, e, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.